Evet. Tabii efendim. Sadece bir günlüğüne Bursa'dayız. Sonrasında büyük Avrupa turnemiz var. Tabii. Saatliği 1000 TL. Tamam efendim, hallederiz. Güzel. Birazdan mesaj gelecek Şükrü. Kaydedersin.
Tamam abi.
Kimle konuştun abi?
Şimdi Halil'cim, yarın oyun saatine kadar bayağı bir zamanımız var. Bunu nakde çevirelim. Diyorum ki hazır kıyafetlerimiz de var. Sokakta iki göbek atacağız, broşür dağıtacağız. 1000 TL'mizi alacağız.
Abi vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Hüseyin abim, sen bir harikasın be. Unutma Halil'cim, kahve ailesi piyon. Bense şahım. Piyonlar giderse oyun devam eder. Ama şah giderse oyun biter.
Abi bu sözünü bir de Hüseyin Atar Yapar hesabı için söyler misin?
Herkes piyon, ben şahım. Piyonlar giderse oyun devam eder. Şah giderse oyun biter.
Abi çok güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Kemal amca.
O Tayyar, merhaba, nasılsın?
Merhaba Kemal Beyciğim, teşekkür ederim.
Ya bana bak, ne yapıyoruz? Bursa'ya mı gidiyoruz?
Gidiyoruz Kemal amca, gidiyoruz.
Oh.
İskender'e doyacağız inşallah.
Ben doyuracağım seni. Kemal amca, sen bizim tiyatromuzun duayenisin. Sen parlayan yıldızımızsın.
Ya abartma Hüseyin Allah aşkına ya. Şimdi nereden çıktı bu turne işi?
Her taraftan teklif var Kemal amca. Avrupa'dan bile teklifler gelmeye başladı. Kayıtsız kalamadık. Kemal amca, ilk olarak Bursa'ya gideceğiz. Bakacağız, kendimiz ölçeceğiz, biçeceğiz. Oluyor mu, olmuyor mu? Bir test edelim, ondan sonra Avrupa'ya da açılabiliriz.
Oho, gayet güzel. İyi. Ha, benim için de bir değişiklik olur ya.
Yalnız Hüseyin abi bizim afiş fotoğraflarını da çektirmemiz lazım.
Ha.
Afiş olmadan olmaz.
Değil mi?
Evet abi. Şehir biz adımımızı atmadan geleceğimizden haberdar olmalı.
Doğru söylüyor.
Şükrü, gözümün önünde canlandı afiş. Ormanı koruyan yavru ayıcık. Müşrük Tiyatrosu gururla sunar.
Oh.
Nerede alkış?
Selamünaleyküm. Abi ekmekler de geldi.
Aslanım benim, görev adamı.
Bunlar ne Hüseyin abi?
Oğlum yiyeceklerimiz.
İskender'i ne zaman yiyeceğiz Hüseyin?
Yiyeceğiz oğlum, yiyeceğiz. Yakup şu termosları doldur da yolda dilimiz damağımız kurumasın oğlum.
Durun bir tesiste için çayınızı Hüseyin.
Bana bak.
Senin karakterin otururken sandalyeni mi çektiler? Sana biz laf söylüyoruz. Neden anlamıyorsun? Hayret bir şey ya. Yıllar sonra bana çay parası mı ödeteceksin?
Yakup, doldur termosları.
Hüseyin abi, şu az önceki lafını Hüseyin Atar Yapar hesabı için bir daha söyler misin abi?
Senin karakterin otururken altından sandalyeni mi çektiler?
Çok güzel oldu abi.
Hüseyin, biz şimdi oraya gideceğiz de nerede kalacağız?
Merak etme Kemal amca. Sana harika bir otel ayarladım.
Biz?
Bize de ayarladım tabii Neco. Sen minibüsten haber ver.
O geliyor 5 dakikaya burada.
Güzel.
Hüseyin abi hazır Bursa'ya gitmişken gezeriz değil mi?
Tabii tabii.
Sen hiç merak etme Yiğido. Ben Bursa'yı avucumun içi gibi bilirim. Ben gezdiririm sizi.
Oo, yaşadık desene.
Arkadaşlar, iş seyahatine gidiyoruz. Herkes full konsantre olsun. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Akşama oyunumuz olacak. Orada konaklayacağız. Öğleden sonra tekrar bir oyun oynayacağız. Sonra yola çıkacağız. Sahamıza geri döneceğiz.
Harika program abi.
Yarınki oyun öncesi bir iki açılışa davetliyiz. Onlara da katılacağız.
Peki İskender'i ne zaman yiyeceğiz?
Akşam yeriz.
Ya bana bak Hüseyin. Arabanın bakımı filan tamam değil mi? Hayır bizi yolda bırakmasın sonra yani.
Tabii ki tamam Kemal amca. Özellikle VIP araç ayarladım. Hiç merak etme.
Güzel.
He, ben hiç ekibimi kötü arabayla götürür müyüm Kemal amca?
Başka organizatörlerle karıştırmayın Hüseyin abimi. Bu yolda önünü kesmeye çok çalıştılar. Ama o devam etti.
Yolumuza taş koyanlardan merdiven yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi zirvedeyim.
Oo.
Abi müsaadenle bunu da çekeceğim.
Yolumuza taş koyanlardan merdiven yaptım arkadaş. Bak şimdi zirvedeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.